Küçük yaşta gözlerini kaybeden Aşık Veysel küçük yaşta da evlendirilir. Daha sonra işte köye kente giderken yardımcı olsun diye yanına bir de yarenlik, yoldaşlık edecek bir yardımcı alınır. Gel zaman git zaman e, bu yoldaşlık aslında bir hainlik eder buna ve eşini ayartır. Beraber kaçmaya karar verirler büyük şehre. Veysel tüm bu olanları uyudu numarasıyla duyar ve işte kurda kuşa yem olmasınlar diye ne kadar parası varsa bir tomar yapar. Hanımının ayakkabısının tabanının altına saklar. Tabii e, korkudan bunlar yola çıkarlar ve e, bakamazlar. Bir yükselti vardır ama ayakkabının altında hisseder, duramazlar. Daha sonra bir çeşme başında durduklarında işte hanımı, eski hanımı diyelim artık, ne kadar engin gönüllü olduğunu anlar kocasının ama iş işten geçmiştir. İşte e, uzun ince bir yoldayım gidiyorum gündüz gece de bunun üzerine yakılmış bir türküdür aslında. Veysel'in engin gönlünü anlatır efendim. Acaba <laughs> kimin başına gelse böyle sakin kalabilir, böyle engin gönüllü davranabilir. İşte onun için e, böyle aşıklar, Aşık Veyseller, Neşet Ertaşlar bir tesadüf değil, böyle olunuyor. Ruhları şad olsun.